Çiçeklerin bakımını yaptığı sırada bankta bir çantanın unutulduğunu fark etti. Kontrol ettiği çantanın içerisinde döviz ve Türk lirası olduğunu gören işçi durumu amirlerine bildirdi. on iki bin dört yüz dolar ve iki bin dört yüz liranın sahibi bulundu ve para ona teslim edildi. Çantayı bulan işçiye dört yüz dolar da bahşiş veren ve kendisini armatör olarak tanıtan Iraklı kırmızı bültenle aranan bir uyuşturucu kaçakçısı çıktı.
Marmaris İçmeler'deki parkta para dolu çanta bulan görevliler farkında olmadan kırmızı bültenle aranan uyuşturucu baronunun yakalanmasına vesile oldu. Park Bahçeler Müdürlüğü personeli Ali Eren, bakımını yaptığı parkta para dolu bir çanta bulunca hemen polise haber verdi. Çantada on iki bin dört yüz dolar ve iki bin dört yüz lirayla birlikte kredi kartları vardı. Paranın sahibini araştıran polisler kredi kartlarından Miran Otam'ın ismine ulaştı. Iraklı turisti bulup parasını teslim ettiler. O da çantasını bulan görevliye dört yüz dolar bahşiş verdi. Ama şüpheli hareketleri polisin gözünden kaçmadı. Araştırma yapan polisler Otam'ın sahte kimlik kullandığını ve gerçek isminin Rava Majid olduğunu belirledi. Majid, baron lakaplı bir uyuşturucu taciriydi ve tüm dünyada kırmızı bültenle aranıyordu. İçmelerde kiraladığı villaya baskın yapılıp gözaltına alındı. Villasında iki ruhsatsız tabanca, bir havalı tüfekle yirmi bir mermi ele geçirilen ve bir ay önce Türkiye'ye geldiği belirlenen Majid tutuklanarak cezaevine gönderildi.